Bu bölüm için bize gerçekten de devasa, hatta biraz da göz korkutucu bir kaynak sundunuz. Rudolf Steiner'ın Gizli Bilim adlı kitabı. Sadece başlığı bile insanı bir duraksatıyor. Bizim görevimizse bu yoğun metnin içine dalıp sizin için en değerli mücevherleri çıkarmak olacak. Steiner'ın bu eseri aslında tek bir radikal soru soruyor. Ya insan, evrenin milyarlarca yıllık gelişiminin sadece bir yan ürünü değil de tam merkezindeki amacıysa? Bugün bu inanılmaz hikayenin peşine düşeceğiz. İnsanın bir ısı bulutundan nasıl doğduğunu ve gelecekte nasıl bir sevgi gücüne dönüşeceğini anlatan kozmik bir destan bu resmen.
Bu harika bir başlangıç noktası. Çünkü Steiner'ın gizli bilim derken kastettiği şey, eee, birilerinin sakladığı gizemli formüller değil, tam tersine gizli olanın bilimi diyor. Yani beş duyumuzla algılayamadığımız o görünmez alemlere modern bilimin getirdiği o disiplinli düşünce yapısıyla, o metodolojiyle yaklaşma çabası. Hatta kitabın kendisi için bu bir ruhsal egzersizdir diyor. Çünkü okurdan gündelik düşünce kalıplarının, o bildiğimiz konfor alanının dışına çıkmasını istiyor.
Anladım. Yani bu bir tür zihinsel yoga gibi bir şey. Peki, bu görünmez alemlere yolculuk nereden başlıyor? Steiner'e göre ilk önce kendimize, yani insanın yapısına bakmamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla onun modelinde insan matruşka bebekleri gibi iç içe geçmiş katmanlardan oluşuyor ve biz genellikle sadece en dıştaki bebeği görüyoruz.
Aynen öyle. En dıştaki katman hepimizin bildiği fiziksel beden. Ölümden sonra geriye kalan mineral dünyaya ait olan kısım. Steiner burada ilginç bir ayrım yapıyor. Yaşarken bu bedenin içindeki kalsiyum, demir gibi maddeler daha yüksek bir gücün hizmetindedir ve onun yasalarına uyar. O güç çekildiğinde, yani ölümle birlikte bu beden kendi doğasına, yani mineral dünyanın yasalarına geri dönüyor ve dağılıyor.
Yani fiziksel bedenin yaşam boyunca bir arada durmasını sağlayan, onun dağılmasını önleyen bir yapıştırıcı var.
Harika bir benzetme. İşte o yapıştırıcı ikinci katman. Eterik beden ya da diğer adıyla yaşam bedeni. Steiner bunu fiziksel bedenin mimarı olarak tanımlıyor. Bu katman organlarımıza şeklini veren, büyümemizi yöneten, yaralarımızı iyileştiren.
Canlılığı organize eden güç aslında.
Tam olarak bu. Bitkilerle ortak olan yönümüz bu. Hani taze koparılmış bir çiçekle birkaç gün sonra solmuş bir çiçek arasındaki fark var ya, işte o tam olarak bu eterik bedenin varlığı ve çekilmesi.
Peki ya duygular?
Acı, haz, sevinç, öfke bu resmin neresinde? Çünkü bir bitki acı çekmez.
İşte orada üçüncü katman devreye giriyor. Astral beden. Bu, bilincin, duyguların, içgüdülerin, acı ve hazzın taşıyıcısı. Hayvanlarla ortak olan yönümüz de bu. Metne göre biz uykuya daldığımızda astral bedenimiz fiziksel ve eterik bedenden kısmen ayrılıyor. Bu yüzden bilincimizi, acı ve haz algımızı kaybediyoruz. Derin, rüyasız bir uykuya daldığımızda hissettiğimiz o yokluk hissi aslında bu. Uyandığımızda ise bu katman yeniden bedenimize dönüyor ve bilinç tekrar aydınlanıyor.
Peki bu astral bedenin ayrılması rüyalarımızı nasıl açıklıyor? Rüyalar bu bedenin dışarıda yaşadığı maceralar mı o zaman?
Steiner'e göre rüyalar, astral bedenin bedene tam olarak yerleşmediği o ara evrede bedenin içsel durumlarıyla karışan sembolik ve genellikle kaotik deneyimleridir. Yani tam olarak dışarıdaki bir macera değil, daha çok içeri ve dışarı arasındaki bir eşikte yaşananlar.
Tamamdır. Bir parçamız taşla ve minerallerle, bir parçamız bitkiyle, bir parçamız da hayvanla ortak. Bu resmen varoluşun evrimsel katmanlarını kendi içimizde taşıyoruz demek. Peki bizi biz yapan o son parça ne o zaman? Bu modele göre insanı diğer varlıklardan ayıran temel unsur nedir?
Dördüncü ve en önemli unsur, ben ya da ego. Bu insana özgüdür ve her şeyin merkezinde durur. Ben, değişen anılar, duygular ve deneyimler içinde bize kalıcılık hissini veren, dün bendim, bugün de benim, yarın da ben olacağım dedirten merkezdir. Ve Steiner'in tanımıyla gerçek anlamda hafızayı da o yaratır.
Burada bir duralım çünkü bu kulağa basit gelse de aslında inanılmaz bir fikir. Anladığım kadarıyla o bir köpeğin sahibini tanımasını gerçek hafızadan ayırıyor. O daha çok bir tanıma yetisi, bir alışkanlık ama gerçek hafıza, geçmiş bir deneyimi şimdiki zamanda zihinde yeniden canlandırabilmek, onu yeniden algılayabilmek.
Tam olarak bu. Ve asıl sarsıcı olan noktaya geliyoruz. Bir varlığın kendisine ben diyebilmesi onun manevi özünün kanıtıdır. Steiner diyor ki, düşünsenize, size Ali diyebilirler, doktor diyebilirler, anne diyebilirler ama hiç kimse size sizin adınıza ben diyemez. Dilimizdeki tüm isimler arasında sadece ben kelimesi bir varlığa dışarıdan verilemez. Herkes size adınızla hitap edebilir ama sadece siz kendinize ben dersiniz. Bu isim yalnızca içeriden sahiplenilir. Bu sizin manevi ve dokunulmaz merkezinizin dil bilimsel kanıtıdır.
Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir düşünce. Peki bu benin görevi ne? Sadece bu kalıcılık hissini sağlamak mı yoksa daha aktif bir rolü var mı?
Çok aktif bir rolü var. Benin asıl görevi bir heykeltıraş gibi kendisinden daha alt katmanlar olan astral, eterik ve hatta fiziksel beden üzerinde çalışarak onları dönüştürmek ve yontmaktır. Bu insanın evrimsel görevidir. Örneğin ben içgüdüsel ve hayvani arzuların taşıyıcısı olan astral bedeni arındırıp dönüştürdüğünde tinsel benlik yani manas oluşur.
Bu çok soyut kalıyor. Günlük hayatta bu ne demek? Mesela aniden gelen bir öfke patlamasını kontrol etmeye çalıştığımda bu benim benimin astral bedenim üzerinde çalışması mı oluyor?
Kesinlikle tam olarak bu. O ham, içgüdüsel tepkiyi bilinçli bir çabayla sakin ve anlamlı bir şeye dönüştürdüğünüz her an, beniniz astral bedeninizi yontuyor demektir. Benzer şekilde mizaç ve alışkanlıkların kök saldığı eterik beden üzerinde çalıştığında yaşam tini Buddhi ortaya çıkar. En zoru ise fiziksel beden üzerinde çalışmasıdır. Bu da en yüksek seviye olan tin insanı Atman'ı yaratır. Yani insan kendi kendinin sanatçısı ve eseridir.
Bu dört katmanlı insan modelini kurduk. Gerçekten de karmaşık ve büyüleyici bir yapı. Ama akla gelen ilk soru şu. Bu yapı ne kadar kalıcı? Bu iç içe geçmiş bedenler hayatın o en büyük dönüm noktalarında, uyku ve ölüm nasıl davranıyor? Steiner'ın bu konudaki haritası anlattığı her şeyden daha da şaşırtıcı galiba.
Kesinlikle öyle. Ölümden sonraki ilk birkaç günden başlayalım. Kaynağa göre ölüm anında fiziksel beden terk edilir ama eterik beden bir süre daha astral bedenle ve ben ile birleşik kalır. Bu durum kişinin geride bıraktığı tüm hayatının panoramik ve inanılmaz canlı bir hafıza tablosu olarak deneyimlenmesini sağlar. Her an, her duygu, her düşünce bir film şeridi gibi değil, sanki her şey aynı anda yaşanıyormuş gibi deneyimlenir.
Metinde buna dair somut bir örnek de veriyordu sanırım. Boğulma tehlikesi atlatan birinin anısı.
Evet, Steiner bu durumu desteklemek için boğulma tehlikesi atlatıp tüm hayatını bir anda gören ünlü kriminolog Moritz Benedikt'in anısını aktarır. Birkaç gün sonra eterik beden de ayrılır ve geriye sadece ben ve onun deneyimlerinin bir özü olan astral beden kalır. İşte o zaman arınma dönemi başlar. Bu fiziksel dünyaya bağlı arzu ve tutkuların, bağımlılıkların temizlendiği bir süreç.
Peki bu arınma nasıl gerçekleşiyor? Bir tür yargılanma mı?
Yargılanmadan çok bir yüzleşme ve bu yaşanmış hayatın sondan başa doğru yani tersten deneyimlenmesiyle oluyor.
Bir dakika, tersten mi? Ölümden çocukluğa doğru mu? Bu inanılmaz bir fikir. Neden tersten?
Çünkü amaç sonuçlardan nedenlere gitmek.
Örneğin, kırk yaşında birine öfkeyle söylediğiniz kırıcı bir sözün yarattığı acıyı, o anı yeniden yaşayarak sadece kendi açınızdan değil, bu sefer o kişinin hissettiği acıyla birlikte deneyimliyorsunuz. Yaptığınız bir eylemin başkaları üzerindeki etkisini tam olarak anlamak için geriye doğru gidiyorsunuz. Bu dönemin süresi de ilginç, yaklaşık olarak yaşanan hayatın üçte biri kadar sürdüğü belirtiliyor.
Bu durum bizi doğrudan reenkarnasyon ve karma konularına getiriyor, değil mi? Çünkü bu yüzleşme tamamlandıktan sonra bir sonraki hayata hazırlanma süreci başlıyor. Hayattaki yetenek, şans, talihsizlik gibi durumların rastgele olmadığını açıklama biçimi bu.
Tam olarak bu. Bu görüş, hayatın adaletsizliğini yalnızca kalıtım veya tesadüf ile açıklamaya meydan okuyor. Mesela Bach ailesinin nesiller boyu süren müzik yeteneğini sadece genetikle açıklamak yerine, önceki yaşamlarda benin çalışarak kazandığı yeteneklerin yeni yaşamın koşullarına tohum olarak ekildiğini öne sürüyor. Her eylemin manevi bir sonuç doğurduğu bir neden-sonuç yasası, yani karma olduğunu söylüyor.
Bu karma ve reenkarnasyon fikri, hayattaki adaletsizlikleri açıklamak için kullanışlı bir çerçeve sunuyor, evet. Ama bir eleştirmen de çıkıp bu mevcut eşitsizlikleri meşrulaştırmak için tehlikeli bir yol değil mi? Yani birisi yoksulluk içinde doğduysa önceki hayatında hak etmiştir demek gibi bir kapı aralamıyor mu diyebilir. Steiner bu eleştiriye nasıl yaklaşırdı?
Bu çok önemli bir nokta. Steiner'in bakış açısında karma bir ceza ödül sistemi değil, bir öğrenme ve dengeleme yasasıdır. Yani yoksulluk içinde doğmak bir ceza değil, ruhun o deneyimden öğrenmesi gereken bir şeyi öğrenmesi için bir fırsattır. Bir önceki hayatta zenginliğin getirdiği gücü kötüye kullanan bir ruh, bir sonraki hayatta o gücün yokluğunu deneyimleyerek empatiyi ve alçak gönüllülüğü öğrenme fırsatı bulabilir. Amaç cezalandırmak değil, beni olgunlaştırmak ve eksik yönlerini tamamlamaktır.
Anlıyorum. Odak noktası gelişim yani. Zaten başın bu insan modelinin karmaşıklığından dönmüşken Steiner bunu alıp çok daha büyük bir sahneye yerleştiriyor. Sadece insanın değil, dünyanın kendisinin de önceki yaşamları olduğunu iddia ediyor. Bu ölçeği inanılmaz büyüten bir iddia.
Evet, kozmik bir reenkarnasyon döngüsünden bahsediyor. Benim fiziksel bedenimin tohumlarının daha dünya bile katılaşmadan sadece bir sıcaklık bulutu halindeyken atıldığını söylüyor. Bu modele göre şu anki dünya gezegenimiz kendisinden önceki üç gezegensel varoluşun yeniden bedenlenmiş hali.
Ve en ilginci, insanın her bir katmanı bu gezegen evrelerinde geliştirilmiş.
Gidelim o zaman o evrelere. İlk durak neresi? Bu kozmik dramın ilk perdesi nerede açılıyor?
İlk perde eski Satürn. Burayı bir gezegen gibi değil, henüz maddeleşmemiş, saf, sıcaklıktan oluşan bir evren olarak hayal edin. Işık yok, ses yok, şekil yok, sadece farklı sıcaklık dereceleri var. İnsanın fiziksel bedeninin ilk tohumu, ilk taslağı burada atıldı. Sonra milyarlarca yıl süren bir dinlenme ve özümseme döneminin ardından ikinci perde başlıyor. Eski güneş evresi.
Eski güneşte ne değişiyor?
Sıcaklığa hava ya da gaz unsuru ekleniyor. Evren artık ışıklı bir gaz bulutu gibi. Bu ortamda insanın eterik yani yaşam bedeni gelişiyor. Üçüncü perde eski ay evresi. Bu aşamada evrene su yani sıvı unsuru ekleniyor. Evren içinde hareketli, akışkan formların olduğu bir hale geliyor. İnsanın duygularının ve içgüdülerinin taşıyıcısı olan astral bedeni burada şekilleniyor.
Ah, yani her evrede bizim katmanlarımızdan birinin gelişmesi için gerekli olan kozmik malzeme ekleniyor. Sıcaklık fiziksel beden için, hava yaşam bedeni için, su da astral beden için.
Aynen öyle. Ve nihayet bizim şu anki dördüncü perdemize yani dünya evresine geliyoruz. Evrene katı yani mineral madde ekleniyor, gezegenler oluşuyor ve en önemlisi insana daha önceki evrelerde olmayan o en değerli hediye yani ben bilinci veriliyor.
Bu bakış açısı insan ve evrenin evrimini gerçekten de birbirinden ayırmıyor. Hatta metinde fiziksel bedenimizin neden bu kadar mükemmel bir yapıda olduğuna dair inanılmaz bir yorum var. Mesela bir uyluk kemiğinin iç yapısındaki o inanılmaz mimari bilgelik, onun dört gezegen evresi yani akıl almaz bir süre boyunca en uzun gelişim sürecine sahip olmasından kaynaklanıyormuş.
Kesinlikle. Ve bu mantık arzularımızın ve tutkularımızın yani astral bedenimizin neden daha kaotik ve kontrolü zor olduğunu da açıklıyor. Çünkü onun gelişimi çok daha yeni, eski ay evresinde başladı. Benimiz ise en genci, adeta bir bebek, sadece dünya evresinde ortaya çıktı. Bu yüzden en acemi, en çok hatayı yapan ve en çok eğitime muhtaç olan o.
Peki, gizli bilim tanımından yola çıktık, insanın yedi katmanını, ölümden sonraki yolculuğu ve dört gezegeni kapsayan bu devasa kozmik tarihi inceledik.
Bu baş döndürücü yolculuktan sonra Steiner tüm bunları bugüne, bizim şu anki hayatımıza nasıl bağlıyor? Tüm bunların günümüzdeki anlamı ne?
Steiner'e göre şu an Atlantis'in batışından sonraki yedi kültür döneminden beşincisindeyiz. Bu çağın görevi insanlığın entelektüel gücünü, yani akla dayalı düşünceyi zirveye taşımasıydı ve bunu başardık. Bilim, teknoloji, rasyonel düşünce, bunların hepsi bu çağın ürünleri. Ancak bu durum madalyonun diğer yüzü olarak manevi dünyadan kaçınılmaz bir kopuşa neden oldu. Gözle görülene ve akılla ölçülebilene o kadar odaklandık ki görünmeyeni unuttuk.
Bu çok tanıdık bir his. Bilgi bombardımanı altında olup anlamdan kopuk hissetmek. Günümüz insanının en büyük açmazlarından biri bu sanki.
Kesinlikle. Steiner'e göre günümüzün ve geleceğin en büyük görevi zirveye taşıdığımız bu entelektüel düşünceyi yeniden manevi içgörüyle birleştirmek. Aklı ruhla barıştırmak. Metinde bu yeni bilgi türü Grail bilgisi olarak adlandırılıyor. Yani hem bir matematik denklemi kadar entelektüel olarak berrak, hem de bir sanat eseri kadar manevi olarak derin bir anlayış.
O halde bu sohbeti dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Steiner, bilgeliğin sevginin ön koşulu olduğunu belirtiyor. Bu büyük kozmik planda çağlar boyunca gezegen evrelerinde toplanan bilgelik, en sonunda insan, ben sevgiye dönüşerek evrenin bir sonraki yaratıcı gücü olacak diyor. Bu çok iddialı ve umut verici bir final.
O zaman sizin için son bir düşünce. Eğer bu doğru olsaydı, gündelik hayatta yeni bir şey öğrenme eylemine bakış açınızı nasıl değiştirirdi? Bilgiyi sadece kişisel bir kazanım, bir sonraki sınavı geçme veya bir toplantıda daha bilgili görünme aracı olarak görmekten çıkarıp, her bir öğrenme anını evrenin bir sonraki yaratıcı gücü olan sevgiyi besleyen kozmik bir eyleme dönüştürür müydü?